Hava çok güzel. Burada cami var. Tuvaletler var. Uludağ'dayız ve yol boyunca yürüyoruz. Hava çok güzel. Serin, soğuk bir rüzgar var. Burada yabani hayvanlar da varmış. Tabii ki biz karşılaşacağımızı sanmıyorum bu saatte. Seyir tepesine doğru ilerliyoruz. Arkadaşlar, uzun bir yürümeden sonra seyir tepesine ulaştık. Manzarayı göstereceğim şimdi size. Bursa Uludağ Bakacak Seyir Tepesi burası.
Bence o da iyi. Yani hiç ağaç da yok. Sen nereden göreceksin buradan bahsediyor? Vızır vızır gidiyor arabalar.
Tokyo evlerine bak nerede?
Ya demiryolu mu o?
Ay vallahi gözlerim karardı işe. Ayaklarım falan bir şey oldu benim. Ay şunlara bakınca ayaklarım böyle.
Oteller bölgesi karşısı. Teleferiğe biniyorlar. Mavi olan bölge.
Arkadaşlar Bursa Uludağ teleferikteyiz. Ve şimdi Bursa'ya doğru hareket ettik. Bir bölge var. Oraya ineceğiz. Oradan aktarma olacak. Aktarma bölgesine yaklaştık. Burası sarı alan oluyor. Burada inip gezebilirsiniz de. Gezme yerleri var. Tabii biz Bursa'ya ineceğimiz için burada durmuyoruz. Sarı alandan bindik tekrar teleferiğe. Ve Bursa'ya doğru iniyoruz. Hava biraz bulutlu. Rüzgar var. Arkadaşlar sarı alan 1635 metreymiş. Bizim bulunduğumuz Kurbağakaya diyorlar. 1810 metreymiş. Biz oradayız. Ve Bursa'ya geldik arkadaşlar. Bursa'dan teleferikle Uludağ'a çıkıyoruz ve yağmur başladı. Rüzgarın uğultusunu duyuyor musunuz arkadaşlar? Sis bulutunu görüyorsunuz diye umuyorum. Yağmurdan dolayı net görünebilir mi bilmiyorum.
Ve Uludağ'a geldik. Teleferik gezimiz sona erdi.